Tüm bölenleri sayısı, tüm bölenleri sayısı yüz yirmi. Tüm bölenleri sayısını şöyle buluyordum. Şunları birer arttırıyorum. Bir de iki katını alıyordum. Onları birer arttırdım. Bir de iki katını alıyorum. Olayı bitirmiş oluyorum. Nasıl bitirmiş oluyorum? yüz yirmi eşittir iki kere dört, sekiz çarpı iki n artı bir, yüz yirmiyi sekize bölsem on beş. on beşten iki n artı bir, n buradan yedi olmalı. Görüldüğü gibi n yedi olursa yüz yirmi tane tam bölen oluyor. Devam ediyoruz. Bir başka test sorusuyla konumuzu izah etmeye çalışıyoruz. Kesrini tam sayı yapan kaç tane x tam sayısı vardır? Burası örneğin k gibi bir tam sayı olacakmış. K gibi bir tam sayı. Z'ler tam sayıyı gösteriyordu. O zaman şuranın bölen sayısı kadardır bu. Yani ben yukarıdaki sayıları alacağım. Asal çarpanlara ayıracağım. Kaç tane tam bölen olduğunu bulacağız. O zaman biz bunu on ikinin karesi, yirmi dördün karesi, otuz altının karesini alıyorum. Asal çarpanlarına ayırmaya çalışıyorum. ikinin karesi, on ikinin karesi. üçün karesi, on ikinin karesi. Devam ediyorum. on ikinin karesi parantezini aldım. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi oldu. on ikinin karesi çarpı dokuz, on, on dört, on dördü yazdım. on iki üç kere dört ki üç kere dördü de şöyle yazdım. on dördü de açtık. Şurada bir tane noktamız fazla oldu. Bunlar çarpan şeklindeydi. E nihayetinde şurası ikinin dördüncü kuvveti olur. Yani ikinin dört, bir de burada iki var. ikinin beşinci kuvveti. üçün karesi yedi üzeri bir. Asal çarpanlara ayırdık. Ayırdık çok şükür. Hemen bunların üstlerine birer fazlasını alıyordum ve iki katını alıyordum. iki çarpı beş artı bir, iki artı bir ve bir artı birden buluyorum. Yani cevap iki kere altı, on iki, on iki kere iki, yirmi dört, yirmi dört kere üç, yetmiş iki tane. Yani cevap C seçeneği. yetmiş iki tane x tam sayısı var bölen sayısı olarak. Devam ediyoruz. Şimdi uç bir konu bu. Bunu da hatırlatmışız burada. Yine söz konusu A sayısı asal çarpanlarına ayırsın. Bunun bütün bölenleri toplamı, bütün bölenleri toplamı, yani x üzeri a'yı bölen sayılar kimdir desek x üzeri sıfır, x üzeri bir, x üzeri iki diye x üzeri a'ya kadar bir sürü sayı var. X üzeri b'yi bölenler kimlerdir? Y üzeri sıfır, düzeltiyorum o y üzeri b'ydi. Y üzeri b'yi bölenler kimlerdir? Y üzeri sıfır, y üzeri bir, y üzeri iki, y üzeri b şeklinde. Yani bunların hepsini alıp alıp topladığımızda ve yine aralarında çarpım olduğundan çarptığımızda tüm bölenleri toplamı çıkar. birden x üzeri a'ya kadar olan sayılar toplanırken bir eksi çarpan üzeri terim sayısı, bir eksi çarpan. Yine birden y üzeri b'ye kadar olan sayıların formülü söylüyorum. bir eksi çarpan üzeri terim sayısı, bir eksi çarpan. Yine bir eksi çarpan üzeri terim sayısı, bir eksi çarpan şeklinde Yazılır. yüz yirmi sayısının pozitif tam bölenlerinin toplamını bulalım. yüz yirmi ilk önce asal çarpanlara ayırmamız lazım. Yani yüz yirmi on iki çarpı on, ikinin karesi çarpı üç çarpı iki çarpı beş. ikinin kübü üç üzeri bir, beş üzeri bir. Şimdi biz buraya kadar yüz yirmiyi asal çarpanlara ayırdık. sekiz kere on beş yüz yirmidir. İşte sekiz, işte on beş ayırdık. Bu formülü de uygulayabiliyoruz. Uygulamadan yapmak istiyorum ben ilk önce. Şöyle yapıyorum. beş üzeri biri bölen sayılar bir beş üzeri sıfır, bir de beş üzeri bir. Yani burası altı. üç üzeri biri bölen sayılar bir üç üzeri sıfır, bir de üç üzeri bir. Yani dört. Şurası iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, ikinin karesi ikinin kübü. Yani burası on beş, toplarsam on beş. Yani buradaki bütün bölenlerin toplamı on beş çarpı buradaki bütün bölenlerin toplamı dört. Bütün bölenlerin toplamı altı. İşte bunu bulacağız biz. on beş çarpı dört çarpı altı, yani on beş kere yirmi dört. on beş kere yirmi dört ne yapar? on tanesi yüz elli, yirmi tanesi üç yüz, üç yüz altmış yapar. üç yüz altmıştır. Bunu yukarıdaki formüle de uygulayabiliriz. Geçiyoruz. Yine A sayısı asal çarpanlara ayrılmış şekli de var. Bunun bütün bölenleri toplamı daima sıfırdır. Yani yine altıdan örnek verelim. altıyı bölen sayılar bir, iki, üç, altı idi. Negatifleri eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi altı. Bütün pozitiflerle negatifleri toplasam birbirini sıfırlayacak. Yani bir sayının bütün bölenleri toplamı daima sıfırdır. Bu değişmez bir kaide. Aynı şekilde A sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı ise asal çarpanlarını toplarım, önüne eksi koyarım. Burada altı sayısının asal çarpanları iki ve üçtür. Bu örnekle, bu örnekte şunu izah etmeye çalışalım. Bu iki ve üçün dışındaki bölenleri al topla desek, iki ve üçü atsak, iki ve üçü atsak, attım. Geri kalanları topla desek, şu eksi bir artı bir birbirini götürür, artı eksi altı birbirini götürür, şurada eksi beş kalır. Yani asal çarpanlar olan iki ve üçün toplamının eksi katı kalır daima, bu değişmez bir kaide. Bunu da izah etmeye çalışmışız. Şimdi bunları şu örnekle izah etmeye çalışalım. yirmi sekiz sayısının tam bölenlerini, asal tam sayı bölenleri toplamını ve asal olmayan tam sayı bölenleri toplamını bulalım. yirmi sekizi çarpanlarını ayırıyorum. Neyine? Asal çarpanlarını ayırıyorum. İşte ayırdık. yirmi sekizi asal çarpanlarını ayırdık. Tam bölenleri toplamını buluyoruz. Ben şuraya birinci öncül diyeyim. Tam bölenleri toplamı ne yapacağım o zaman? Ee, burada kaç tane bölen olursa olsun pozitiflerle negatifler birbirinin simetrik olacağından daima sıfırdır bu. Bütün bölenleri toplamı sıfırdır. Elle yazmaya gerek yok herhalde. yirmi sekizin bölenlerini tek tek yazsak buradan üç kere iki altı tane pozitif, altı tane de negatif gelecek. Toplamı sıfır olacak. Asal tam sayı bölenleri toplamı. Asal olanlar iki ve yedi olduğu için topla gel. iki ve yedi dokuzdur bunun cevabı. Geldik üçüncüye. Üçüncüde ise asal olmayanları dediğine göre o zaman eksi katı asal toplamlarının idi. Cevap eksi dokuz olacak.
Devam ediyoruz. Nihayet O B E B'e geldik. Buraya kadar asal çarpanları ayırma, bölen sayısı bulmayla uğraştık. Bunların neticesinde O B E B konusu ortaya çıkacak. Ardından da OKEK tabii ki. Ne demek O B E B? Ortak bölenlerin en büyüğü. Bunun bir ismi daha EBOB. En büyük ortak bölen. En büyük ortak bölen. Eşittir demeyelim de denktir diyelim bu buna. İki veya daha fazla doğal sayıdan her birini tam bölebilen en büyük doğal sayıya bu sayıların ortak bölenlerinin en büyüğü yani O B E B'i denir. A B C sayılarının O B E B'i işte şu şekilde veya bu şekilde ifade edilir. O B E B bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Sayıları asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Tabanı aynı olan çarpanlardan üstleri en küçük olanlarının çarpımı O B E B'i verecek. Şimdi bu bilgiler ışığında e, ortaokuldan bu yana bilinen bir konu ama tek başına kaldığında öğrenci arkadaşlar soruları çözemiyorlar. İyi anlasalar bile çözemiyorlar. Biz şimdi izah etmeye çalışalım. kırk sekiz ve iki yüz yetmişin O B E B'ini bulacağım. kırk sekizi kırk sekizi e, iki çarpı yirmi dört, ikinin karesi çarpı on iki, ikinin kübü çarpı altı, ikinin dördü çarpı üç. İstediğimiz şekilde asal çarpanlar ayırma sistemini uygulayabiliriz. Ben bu şekilde yaptım. iki yüz yetmiş ise yirmi yedi çarpı on, iki çarpı beş, yirmi yedi de üçün kübü. İşte asal çarpanlara ayrılmış haline yazdık. Şu ve şu. O B E B bulurken O B E B'ini buluyorum. Neyin O B E B'ini buluyorum? kırk sekiz ve iki yüz yetmişi tam bölebilen en büyük sayıyı buluyorum. Şimdi ilk önce burada ikilere bakıyorum. iki üzeri dört var, iki üzeri bir var. Küçük olan üssü aldım. iki üzeri bir. üçlere bakıyorum sonra. üçün kübü ve üçün birinci kuvveti var. Küçük olanı alıyorum. üç üzeri bir. Burada beş üzeri bir var. Aslında burada da beş üzeri sıfır var. Yani beş üzeri bir ile beş üzeri sıfırdan küçük olan beş üzeri sıfır. Yani bir şey almıyorum beş ile ilgili. Dolayısıyla altıdır bu sayımız. Yani hem kırk sekizi hem de iki yüz yetmişi bölen altı sayısı varmış en büyük olarak. Devam edelim. Birazcık daha izah etmeye çalışalım bu örnekte. O B E B bulacağız. Hemen eşittir O B E B diyorum. Şurada ikinin dördü kübü beşi. Hangisi küçük? Kübü. Onu alıyorum. Burada üçün dördü, üçün beşi ve üçün altıncı kuvveti var. Hangisi küçük? üç üzeri dördü alıyorum. Sonra beşin, şurada aslında beş üzeri sıfır var. Onu yazalım. Hemen beşlere bakıyorum ben burada. Hangisi en küçük? beş üzeri sıfır. Onu alıyorum. Şurada da yedi üzeri sıfır var. Burada yedi üzeri bir vardı. Burada da yedi üzeri sıfır var. yedi üzeri sıfır, yedi üzeri sıfır, yedi üzeri bir. Hangisi küçük? yedi üzeri sıfır. Yani şunlar birdir, yazmanın manası yok. Bunun O B E B'i sekiz çarpı sekiz çarpı seksen bir. Hatta sekiz kere bir sekiz, sekiz kere sekiz altmış dörtten altı yüz kırk sekiz olarak bulabiliriz.
Devam ediyoruz bir başka örnekle, başka bir soru tipiyle. A, B ve X birer pozitif tam sayılarmış. A ve B'yi vermişiz. A artı B toplamının en küçük olabilmesi için, yani bunun bir pozitif tam sayı, bunun da bir pozitif tam sayı belirtebilmesi için hem elli sekizi bölen bir x sayısı, aynı zamanda yetmiş sekizi de bölen x sayısı aranıyor. Yani elli sekizin ve yetmiş sekizin O B E B'ini arayacağız. Biz elli sekiz iki çarpı yirmi dokuz. Yani asal çarpanlarına ayırıyorum ben bunları. yetmiş sekiz iki çarpı otuz dokuz. otuz dokuz iki çarpı üç çarpı on üç diye devam eder. İşte burada O B E B alacağım. O B E B yani ikisinde de ortak olarak sadece iki var. Yani x iki olmak zorunda. İkisini de bölen en büyük sayımız O B E B'imiz iki. X yerine iki verirsek biz burası elli sekizi ikiye bölersem yirmi dokuz. iki verirsek yetmiş sekizi ikiye bölersem otuz dokuz. E bunları topla demişti bana. yirmi dokuzla otuz dokuzu toplasak cevap altmış sekiz olacak sorumuzun cevabı. Devam ediyoruz. Her harf farklı sayıyı belirtmek üzere A ve K pozitif tam sayılarının asal çarpanlarına ayrılabilmesi için aşağıdaki şema yapılmıştır. Bu şemalarla asal çarpanlar ayırımı işi yapıyorduk biz. Sorumuzun içine koymuşuz. A artı K'yı bulacağız. Bulalım. Bakıyoruz. A sayısı ikiye bölünmüş, B'ye ulaşılmış. Demek ki A sayısının içinde iki var. B ikiye bölünmüş, C'ye ulaşılmış, bir iki daha var. C üçe bölünmüş, D'ye ulaşılmış, bir üç var. D üçe bölünmemiş, gene D kalmış. D beşe bölünmüş, E'ye ulaşmış, demek ki beş var. Yani D bir daha beşe bölünmüş, şey düzeltiyorum, E bir daha beşe bölünme işlemi yapılmış, bu olmuş. Yani A sayısı, A sayısı dört kere üç kere yirmi beş, yani üç yüz yapar. on iki kere yirmi beş, üç yüz yapar. K'ya bakalım. K ikiye bölünmüş. Tamam, K'nın içinde bir tane iki var. L ikiye bölünmemiş, bölünmemiş. L üçe bölünmüş, tamam bir üç var. M üçe bölünmüş, N'ye ulaşmış, var. N de beşe bölünmüş, bu da var. Yani şurası K sayısı ne olacak? altı kere on beş olacak. altı kere on beş de doksan olacak. doksan burada, üç yüz de burada. Cevap üç yüz doksan olacak. Bu soruyu başka bir yolla da çözebiliriz. Başka bir yolla da çözebiliriz. Nasıl çözebiliriz? Tersten de gidebiliriz. Mesela bir kere beş, beş yapar. beş kere beş, yirmi beş. yirmi beş burada duruyor. yirmi beş kere üç, yetmiş beş. yetmiş beş kere iki, yüz elli. yüz elli ile ikiyi çarp, üç yüz. Tersten gittim. Mesela şunu da izah edelim. Bu yolda akılda kalabilir. Çünkü öncekini karıştıranlar oluyor. Devam edelim. bir kere bir kere beş, beş. Burası beş. beş kere üç, on beş. on beş kere üç, kırk beş. kırk beş, burada da kırk beş duruyor. kırk beş kere iki, doksan. İşte bu şekilde daha hızlı bulanlar da olabilir.